Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Seni gördüm daha daha iyi oldu. Gözlerin altı çok güzel olmuş bu arada. İnci mi onlar?
Teşekkür ederim. Evet.
Aa çok güzel.
Ben incilerim de Medine.
Adın ne? İncilerim de espriye bak. <laughs> İncilerim de öyle. Bana bir şey itiraf eder misin?
Hmm, ben eski sevgilim beni seksen kez aldatmasına rağmen onu affettim.
Saydın mı lan?
Evet, saydım.
<laughs> Ciddi misin?
Ayrıldıktan sonra da daha da keşfettim hatta. Kaç kez aldattığını falan.
Bu abla niye önden geçti? <laughs> Çok güzel. <laughs> Aldatıldın.
Çok aldatıldım.
Boynuzların var zaten. <laughs> Ucu sivri evet.
Fark ediyorsun değil mi? Ben de hissediyorum böyle.
<laughs> İzle kendini.
<laughs> Tamam.
Çok tatlı bir kızsın. Umarım e, senin gibi tatlı karakter bir insan çıkar.
Teşekkür ederim.
Daha nasıl dua edebilirim sana bilemedim.
Çok teşekkür ederim.
Bana bir şey itiraf eder misin Pınar?
Evet edeyim. Ee, eski sevgilimi en yakın arkadaşıyla aldattım.
Sen ciddi misin?
Hem de iki tane en yakın arkadaşı.
<laughs> İki tane en yakın arkadaşıyla.
Ama abi şöyle oldu. Ya onun o çocuğun eski sevgilisi gidip eksimle, yani o kişiyle çıktı, sonra intikam aldım.
İntikam aldım.
Diğeri de normal bir şekilde oldu öyle. Ani gelişti.
Yapma böyle bir şeyler, bak üzüyorsun insanları.
Yapacağım abi, erkekler hayırsız.
Bana bir şey itiraf eder misin kanka?
Ederim abi.
Et kanka.
Sevgilimin arkadaşıyla buluştum abi. Sevgilim yakaladı beni. Çok kötü şeyler oldu abi.
<laughs> Ne oldu? Tokatladı bizi kanka.
Tokatladı, kızı da oldu abi. Arkadaşıyla daha konuşmadı.
Ciddi misin? <laughs> Oğlum niye böyle bir şey yapıyorsun lan kıza?
Ciddiyim abi. Ne bileyim abi, kafam güzelliği yaptım abi.
Ciddi misin?
İçtim üç tane bira, tatlaştım abi.
Eyvallah.
Gittim arkadaşımın sevgilisini aldım.
Eyvallah. Neden benim bu videolarım tüm Eskişehir önünden geçiyor kameranın, anlamadım amına koyayım. <laughs> Buyur abi.
Ederim baba. Normalde gülü ben beş liraya alıyorum. İnsanlara elli liraya alıyorum, hesabına satıyorum.
<laughs> En güzeli abi.
Bunlar herkes duysun, gülü beş liraya alıyoruz. Ama yüz liraya satıyoruz. <laughs>
Senin bu ticaretin ama abi yani. Bu ticaret.
Ne yapacağım baba? Ekmek parası da. Çoluk çocuk bakıyoruz işte.
Ne mecbur abi. Doğru diyorsun abi, sen de haklısın. Abi senin var mı itirafın?
Dün gece yatarken ikimiz yattık otelde. Baba bu, bu usurdu baba. Kur'an çarpsın. <laughs> Ya, yan odaki ada- yan odaki, odaki, odadaki adam kalkıp kardeşim o ne dedi ya? Boyuna postuna göre osurmuşsun dedi.
Ciddi misin abi? <laughs> Abi o nasıl osurmak ya?
<laughs>
Abi. Abi teşekkür ederim.
Baba bir de bir tane daha bir şey itiraf edeyim.
Tabii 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 abi.
Ee, mahalledeydik Samsun'da. Tip aynı böyle Ahmet Kaya gibi. Adam buna dedi ki, dedi baba aynı Ahmet Kaya'ya benzemişsin ya dedi falan.
Bak benziyor bu arada abi.
Benziyor benziyor.
Vallahi benziyor abi.
O yüzden onu dedim baba. Daha komik bir şeyler olurdu da hani şu an aklımıza bu geldi.
Teşekkür ederim. Bu da yeterli abi.